Arkadaşlar bu bir açıklama videosudur. Benim dün şeyim kayboldu. Yani şeyim çalındı. Doğa ayıcığım. Bunu aldım arkadaşlar. Ben reddete bastım. Ama ona rağmen benim doğa ayıcığım yok. Normalde bende bütün ayıcıklar vardı. Burada niye böyle konuştuğumu sormayın, bilerek yapıyorum. Bütün ayıcıklar vardı bende. Ama dün çalındı. Şimdi size bakayım kızın hesabını bulabilirim. Kızın hesabını bulamıyorum arkadaşlar. Galiba ben aldıktan sonra, yani reddete bastıktan sonra bir de bana satmaya çalıştı başka ayıcıklar karşılayarak. <coughs> Kızın hesabını bulamadım arkadaşlar. Bu durumdan ben çok üzgünüm. Bunu verdi arkadaşlar. Ben reddete bastım. Ama ona rağmen benim doğa ayıcığım yok. Önceden vardı. Reddete basmadan önce. Ya bu eskiden değerliydi. Şimdi oyunu değerli diye değerli değil. Ya da değerli ama kimse değerini bilmiyor. Ben de eskiden tek vardı bu adam, şimdi yok, üzüldüm. Bu arada destek göndermek isterseniz kodumu veriyorum. Bütün uzun videolarımı izleyin. Saatten çok istediğim şeyler. Tobias, Botu, Faiz, Kapemps gibi 2019 petleri, Botu gibi 2019 petleri ve binek özel uyku ayıcı, parlak uyku ayıcı yani. Bye. Tam bahsedecektim ve bana istek attı. Peki de. Hemen yardımcıyım. Hadi kabul et. Neyse arkadaşlar, bye bye.